Merhaba arkadaşlar, Tülay İğne Oyalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sıra bir model çalışması yapacağız. İstek üzerine artık biraz e, sıra modellere ağırlık vermeye çalışacağım inşallah. Elimde üç tane ipim var. İplerimin no'larını söyleyelim ve daha sonra hemen e, ne yapalım, modelimizle başlayalım. Umarım beğenirsiniz diyorum. Şu an elimde krem ipim var. beş yüz bir E, oyalı son ipek hepsi. Mor ipim var, açık rengi doksan beş ve yeşil ipim e, şöyle çok güzel bir yeşil e, sekiz yüz yetmiş sekiz. Hemen ara modelimizle başlayalım. Şöyle e, örnek bezimde çalışacağım e, modeli, bilginiz olsun. Şimdi ara modelimizle başlayalım. Önce bir ara modelimizi yapalım. Ben iki tane yaptım önceden. Evet, şimdi e, şuradan başlayalım. Hemen e, bir tane sayımızı yaptık. İkinci sayımın içine geldim. Burada oldu iki tane sayım. İpimi buradan geriye alıyorum. İpimi geriye aldıktan sonra tekrar ilk sayımın içine ipimi iki defa dolayarak buraya bir tane şu şekil sayı yapıyorum. İki sayıyla başladık. İpimizi geriye aldık. İlk sayımızın içine küçük bir sayı yaptık. Ve tekrar ikinci sayıma geliyorum. Buradan da bir tane sayı yapmış oldum. Bu sayımın içine tek düğümle ipimi geriye aldım. Ve tekrar aynı yere batarak bu şekil bir tane sayı daha yapmış oldum. Şöyle <clears throat> arada hiç e, sayı bırakmıyoruz. Geldim yanındaki sayıma, iğnemi battım ve tek düğümle bu şekil geçtim. Bu çok güzel ara bir ara model, pardon. E, çok da yakışıyor modellere. Tekrar hiç arada sayı bırakmıyorum. Geldim yanındaki sayıya. Bir, ikinci sayıma geldim. Buradan iki sayı oluşturdum. İpimi geriye alıyorum buradan.
Tek düğümle geçiş yapıyorum. İpimi geriye aldım. Ve aynı sayımın içinde, yani birinci sayımın içine tekrar iğnemi batarak buradan şu şekil bir e, sayı yaptım. Şöyle küçük hafif pırpır gibi bir sayı oluşturduk. Yanındaki sayıya geldim. Buradan da aynı şekil bir sayı yaptım. Tekrar sayımın içine geliyorum. Tek düğümle ipimi geriye aldım. Aynı yere batarak ipimi iki defa dolayarak tekrar bir sayı oluşturdum ve geldim yanındaki sayıma tek düğümle tek düğümle <clears throat> yanındaki sayıma sabitledim. Son bir tane daha yapalım. Modelimize geçelim. Hemen yanındaki sayıya geldim. bir ve iki. İki sayımın üstüne iki tane sayı yapmış oldum. İpimi geriye alıyorum. Tek düğümle. Ve buradaki sayımın içine küçük bir pırpır oluşturdum. İkinci sayıma da tekrar aynı şekil iki defa dolayarak bir sayı daha oluşturdum. İlk sayıma değil de ikinci sayıma geri dönüyorum. Yani ipimi geriye alıyorum. Bu şekil tek düğümle. Aynı sayımın içine iğnemi batarak iki defa doladım ve bir pırpır oluşturdum. Geliyorum. Arada hiç sayı bırakmıyorum. Bu şekil sabitledim sayımı. Ara modelimiz bu şekil. Buradan ipimi kesiyorum. Arada <clears throat> beş tane sayımızı bırakalım. Altıncı sayıma battım.
dört tane sayı <clears throat> buradan oluşturuyorum. bir, iki, üç ve dört. İpimi buradan geriye alıyorum. Artırmamız yok. Eksiltmeye başladım burada. Burada küçük bir <clears throat> dağ oluşturacağız. Tekrar ipimi geriye alıyorum. Sayımı iki yaptım. Bu şekilde. İpimi tekrar geriye alıyorum. Bu sayım burada kalacak. İki sayımız burada kalmıştı. İlk sayımın içine iki tane sayı yerleştiriyorum. Buradaki sayımız kalıyor. Buradaki sayımıza motifimizi e, ekleyeceğiz. İpimi tekrar geriye alıyorum. Her iki taraftan artırma yapıyoruz. İlk artırmamı yaptım. Sayım iki iken artırma yaparak sayımı üç yaptım. İpimi geriye alıyorum tekrar. Tekrar artırma yapıyorum. İpimi geriye alıyorum.
Bir artırma tekrar yaptım. Orta artırmamız yok. Sadece her iki taraftan artırmamızı yapıyoruz. Bu şekil bir, iki, üç, dört, beş. Sayımız beş olduktan sonra artırmamızı her iki taraftan bırakıyoruz. İpimi tekrar geriye aldım. Buradan küçük bir pırpır oluşturuyorum. Küçük bir pırpır oluşturdum. Yanındaki sayıma geldim ve devam ediyorum. İpimi geriye alıyorum. Buradan eksiltiyoruz artık. Artırmalarımızı bıraktık. Tek düğümle geçiyorum. Tek düğümle geçmemin sebebi bu sırada pırpırlarımızın dönmemesi için. Tekrar tek düğümle küçük bir pırpır oluşturuyorum. Devam ediyorum. Sayım bir olana kadar bu şekil eksiltiyorum. İpimi geriye aldım. Tek düğümle ipimi geriye alıyorum. Hemen ilk sayımın içine tekrar küçük bir pırpır oluşturuyorum. Burada bir çift bir tek olunca ipiniz dönebilir bu şekil. Bu şekil devam ediyoruz. İpimi tekrar geriye alıyorum. Son sayımıza geldik. Buradan beş tane pırpırımızı oluştuk. Son pırpırımı da yapıp yaprağımı bitiriyorum.
Bu şekil bir yaprak elde etmiş olduk. Buradan ipimi kesiyorum. Şöyle ara modelimize uyumlu olsun diye pırpırlarımızı yaprağımızın içine e, yerleştirdik. Şimdi motifimizle başlayalım. Yeşil ipimi aldım. Bir miktar yeşil ipimden bırakıyorum. Bir kez parmağıma doladım. Sihirli halkayla başlıyorum. Sihirli halkamın içine altı tane sayımı yerleştirdim. Buradan beş sıralı küçük bir boru yapacağız. beş sıralı küçük bir boru oluşturduk.
Uygulamayı kullanmak için.
Şimdi krem rengi ipimi sabitledim. Tüm sayılarımın içinden geçiyorum. üç sırada krem rengi ipimizle son sıramızı geçiyoruz. üç sırada krem rengi ipimizle borumuzu uzatıyoruz. Krem renk ipimi de buradan kesiyorum. Açık mor renk ipimi sabitledim. Burada bir sayımın içine yaprak oluşturacağız şimdi. dört tane sayımı yerleştirdim. Bir sayımın içine ipimi geriye alıyorum. Sadece bir sefer artırma yapacağız. Her iki taraftan sayımı altı yapacağım. dört ile başladım. Bir sayımın içine ipimi geriye aldım. Sadece bir seferlik bir artırma yapacağım her iki taraftan.
Artırmamı yaptıktan sonra ipimi geriye alıyorum. Sadece bir seferlik her iki taraftan artırma yaptık. İpimi geriye aldım. Buradan eksiltiyorum. Sayım üç olana dek eksiltmeme devam ediyorum. Bu şekil dönüyorum. Buradaki sayılarımın içinden geçerek yuvama doğru geliyorum. İpimi hiç kesmeden sayılarımın içinden tek tek geçiyorum. Yuvamın içine geldim. Bu şekil. <clears throat> Tekrar yanındaki sayıya tek düğümle geçiyorum. Buraya da tekrar dört tane pardon dört tane sayımı yerleştiriyorum. dört tane sayımı yerleştirdim bir sayımın içine. İpimi geriye aldım. Bu sırada dediğim gibi sadece bir defa her iki taraftan artırma yapıyoruz. İlk artırmamı yaptım. Sayımı beş yaptım burada. İpimi geriye alarak sayım beş olduktan sonra artık her iki taraftan artırmamı yapmıyorum. Zaten bir kez artırma yaptık. Sayımızı beş, beşi yükselttik. Tekrar geriye dönerek eksiltiyorum ta ki sayım üç olana dek.
Sayımı üç yaptım. İpimi kesmeden bu şekil zürafalarımın içinden geçerek yuvamın içine doğru iniyorum. Yerine göre çift, yerine göre tek dolayabilirsiniz. Bu şekil. Şimdi altı tane bu şekil e, mor yaprağımız da olacak. Ben diğer kalan yapraklarımı da yapıp geliyorum. Yapraklarımızı tamamladık. Menekşe e, motifimiz bu şekil. Rengi çok fazla e, açık görünüyor burada. Bu şekilde rengi çok güzel. Hemen ekleyelim bakalım nasıl bir şey olacak. Umarım beğendiniz. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olmayı unutmayalım. Motifimizi bu şekil. Burada zaten bir tane sayımız kalmıştı. Motifimizi bu şekil sayımızın içine yerleştireceğiz. Bu şekil yan tutalım. Şöyle. Şöyle iki tane düğümle yerleştiriyoruz. Şöyle düzelterek parmağımızı koyarak yan bir şekilde çekelim. Bu şekil yerleştirmiş olduk. Ben buna e, şey yapmayacağım. Tohum yapmayacağım arkadaşlar. Bu şekilde bırakacağım. Altına beyaz kurduğumuz için <clears throat> pardon krem rengi yaptığımız için bu şekil dursun. Daha hoş görünüyor. İçindeki krem rengi evet, bu şekil. Şimdi ara modelimizle devam edelim. Pırpırlarımızı yapalım. Ara modelimiz de bu şekil. Şu an ışıktan rengi gerçekten çok tuhaf görünüyor ama böyle değil. Çok güzel renklerimiz. İki renk çalışacağız arkadaşlar. Şu an e, bu çiçeğimizi, menekşemizi e, açık renk mor yaptık. Daha sonrakini krem yapacağız bu şekil ama alt zeminini mor yapacağız. O şekil e, renk yapacağız. Şöyle bir tane de pırpırımızı çalışalım ara modelimizin üstüne. Şimdi ipimi sabitledim.
Ve buradan üç tane küçük pırpırlar oluşturuyorum. Çok fazla büyük değil. Bu kadar yeterli olacak. bir, iki ve üç. Bu pırpırımın içinden geçerek sabitliyorum. Şimdi tekrardan iğnemi ilk pırpırımdan geçirdim ve diğer pırpırlarımı da bu şekilde toplayarak şöyle tutuyorum. İki defa dolayarak tek çıkarıyorum. Ara modelimizin pırpırları da bu şekil. İplerimi kesiyorum. Bu şekil ara modelimizin pırpırları da bu şekil arkadaşlar. Dileyen araya tabii ki tohum yapabilir ama ben bu şekil sade olsun istiyorum. Araya yapmayacağım. Bu şekil bırakacağım. İki renk çalışacağım. Bu şekil güzel bir modelimiz oldu. Yapanlara kolaylık diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.